Ulaşım sistemleri arasında en güvenilir olan sistem havacılıktır. Bunu hepimiz biliyoruz çünkü kaza riski çok daha azdır diğer sistemlere göre. Fakat herhangi bir kazada havacılıkta kurtulmanın olasılığı çok daha düşük olduğu için havacılık kazaları çok daha sansasyoneldir. Çok daha fazla etki oluşturur. İşte bu yüzden uçaklardan daha çok korkulur. Mesela otobüsten kimse korkmaz ama uçaklardan pek çok kişi korkar bu yüzden. İşte ben de şimdi uçak kazalarına neden olan şeylerden bahsedeceğim. Evet, burada ilk olarak pilot hatalarını sayabiliriz. Aslında pilotlar çok uzun, çok yorucu ve çok iyi bir eğitimden geçseler de uçak kazalarının hemen hemen yarısı pilot hatalarından meydana geliyor. Pilot hatalarının en büyük nedenlerinden biri ise teknik hataları geç fark etmeleri. Şimdi mesela Birgenair kazasından daha önce bahsetmiştik. Onun bir videosunu hazırlamıştık. O videoda da pilotlar aslında teknik bir arızayı geç fark ediyorlardı. İşte o yüzden bir kaza olmuştu. Aslında teknik de bir arıza vardı. Pilot hataları da deyince zaten direkt böyle sadece insani bir şey değil, teknik bir sıkıntıdan kaynaklanan meseleleri geç algılamadan dolayı böyle şeyler olabiliyor. Ayrıca pilotların özel hayatı ve psikolojik durumları da çok önemli tabii. Bu tarz ruhsal bozukluklar yüzünden kontrol kaybı, dikkat eksikliği meydana gelebilir. Bu da kazalara yol açabilir. Yani pilot hatalarının en önemli nedeni pilotların insan olması. Yani insani zaaflar pilot hatalarının en önemli nedeni. Evet, ikinci olarak diğer uçuş görevlilerinden kaynaklanan hatalar diyebiliriz. Burada hava trafik kontrolörleri, teknisyenler, yer hizmetleri görevlileri, yükleme uzmanları vesaire herkesi sayabiliriz. Bunların yaptığı bazı dikkatsizlikler, bazı ihmallerden dolayı da kazalar meydana gelebiliyor. Mesela hava trafik uzmanları bir hatayla uçağı yanlış yönlendirdiyse ya da yükleme uzmanları uçağı yanlış yüklediyse bu tarz hatalar meydana gelebiliyor. Bu tarz kazalar meydana gelebiliyor. Mesela uçak alması gerektiğinden fazla yakıt aldıysa ya da alması gerektiğinden daha az yakıt aldıysa bunlar da kazalara sebebiyet verebilir. Bunların nedeni de uçuş görevlilerin ihmalinden kaynaklanıyor. Üçüncü olarak da mekanik aksaklıkları sayabiliriz. Burada uçağın motorunda, gövdesinde, kuyruğunda, işte herhangi bir parçasında meydana gelen arızalar uçağın kaza yapmasına sebep olabilir. Bu yüzden uçakların sürekli bakımları yapılır ve bu bakımları yapan teknisyenlerin, mühendislerin sorumluluğu çok büyüktür. Onların en ufak bir ihmali büyük bir sıkıntıya neden olabilir. Fakat bu konuda da dediğim gibi endişeye gerek yok pek fazla. Onlar gerçekten çok dikkatli bir şekilde işlerini yapıyorlar ve uçaklar çok sık bakımdan geçiyor. Ama tabii mekanik aksaklıklar her zaman kazaya sebebiyet verecek diye bir şey yok.
Bazen haberlerde de denk gelmiştir. Uçaklar havalandıktan kısa bir süre sonra bazen işte motorlarında bir arıza meydana gelebiliyor. Motor yanabiliyor. Ama o uçak güvenli bir şekilde en yakın havalimanına iniş yapabiliyor. Tabii bu mekanik aksaklık erken fark edildiği zaman bu olabiliyor. Dördüncü olarak meteorolojik olayları sayabiliriz. Aslında uçaklar tüm hava koşullarına uyum sağlayabilecek şekilde, tüm hava koşullarında uçuşlarını yapabilecek şekilde üretiliyorlar. Fakat buna rağmen meteoroloji raporları uçuş planlaması yapılırken de dikkate alınıyor ve en küçük bir riske dair göze almıyor uçuş planlaması yapan kişiler ve pilotlar. Çok şiddetli bir rüzgar olduğu zamanlarda, çok şiddetli yağış olduğu zaman da uçuş planlamasında bazı değişiklikler olabiliyor. Yani türbülans, donma, rüzgar, yağış bunlar aslında uçağa çok büyük etkisi olan şeyler değil. Yani uçaklar bunları alt edebilir. Ama işte ne olur ne olmaz diye, çünkü çok düşük bir oran da olsa kazaya sebebiyet verebilecek durumda olabiliyor bu tarz olaylar. İşte o çok düşük ihtimali de yine göz ardı etmiyor havacılık uzmanları, havacılık çalışanları. Uçak kazalarının en önemli nedenlerinden biri de sabotaj. Tabii bu aslında günümüzde pek yaygın değil ama bundan 10 yıl, 20 yıl önce çok yaygındı sabotajlar. Hava korsanları haberlerde sürekli yer alıyordu. Hava korsanlığı faaliyetlerinde de pek çok kişi maalesef hayatını kaybediyordu. Pek çok kaza meydana geliyordu. İşte bu son zamanlarda teknolojinin de gelişmesiyle, güvenlik önlemlerinin de artmasıyla hava korsanlığı epey azaldı. Hatta günümüzde yok denecek kadar az diyebiliriz. Son olarak da kuş çarpmasını bir uçak kazası nedeni olarak ele alabiliriz. Belki de en meşhuru budur uçak kazası nedenleri arasında. Ama aslında kuş çarpmaları da çok fazla uçaklara etki etmezler. Kuş çarpmaları ufak tefek kırımlara sebebiyet verebilir. Bazı parçalarda hasar meydana gelebilir. Ama direkt olarak kazaya neden olmaz. Ama buna rağmen kuşlar da risk olarak kabul ediliyor. Yani çok düşük bir ihtimal de olsa o da dikkate alınıyor. Hatta zaman zaman uçuş planlamaları yapılırken kuşların göç yollarına bile dikkat ediliyor. Evet, uçak kazalarından, uçak kazalarından neden olan şeylerden bahsetmemiz sizi korkutmasın. İşte acaba uçağa yeteri kadar yakıt koydular mı? Ya da işte acaba uçağa kuş çarpar mı? Diyerek boşuna tedirginliğe düşmeyin. Uçakların ve havacılık sisteminin en güvenli, en az kaza riskine sahip olan ulaşım sistemi olduğunu unutmayın. Yani uçakların otobüslerden daha güvenli olduğunu aklınızdan çıkarmayın. Yani rahatça koltuklarınıza kurulup kemerinizi bağlayıp güneşliğinizi açarak uçuşunuzun keyfini çıkarın. Evet, uzun zamandır havacılığa dair videolar yapmıyorduk, hazırlamıyorduk. Bu uçak kazası nedenlerini anlatarak bu havacılığa dair yine bir video yapalım istedik. Bundan sonra da zaman zaman havacılığa dair videolarımız devam edecek. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hayırla kalın.